Sadece anda etkinsin. Sadece ana müdahale edebilirsin. Zaman için söylenmiş sözleri boş ver. Her şey anda var olur ve anda yok olur. Bir epilepsi türünü incelemek için fon aldım.
O fonu başka bir şey için kullanman doğru değil biliyorsun değil mi?
Sen epilepsiyle alakalı bir fon aldın ve şu anda bunun hastalık olmadığını ispatlamak için mi kullanıyorsun bu fonu?
Araştırmalarım sırasında zamanın lineer akmadığını fark ettim. Lineer aktığını düşündürenin insan zihni olduğu sonucuna vardım. Bir şehirden gitmek gibi düşün zamanında. Sen oradan gidiyorsun ve bir daha da görmüyorsun diye o şehir ortadan kaybolmuyor değil mi? Anlar da öyle. Sen bu bilinç haliyle anların içinden geçiyorsun ve onları da orada bırakıyorsun. Kaybolmuyorlar yani.
An yedi Haziran'da sinemalarda.